Ekranda görünen forma hangi yıla aittir?
Yıl.
Sezon.
Okur musun lütfen şıkları? Ben gö- gözlerim bozuk da.
A bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş, B bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç, C bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi, D bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan altı.
Şöyle bir şey var mı formalarda?
Ben hemen
Şöyle bir şey varsa şu döneme aittir gibi bir şey.
Ya onu siz bileceksiniz.
Biz birbirimize
genelde e, evet yani
Ya onu siz
söylemiyoruz o yüzden.
bir
bileceksiniz.
<laughs>
ben sanki e, yani doksan altı doksan yedi ve doksan beş doksan altı formasından daha eski olduğunu düşünüyorum. Hemen hızlıca cevap verip çekileceğim.
Şöyle.
B doksan iki doksan üç diyorum.
Tamam, ben de diyorum ki Damla'ya belki şöyle bir naçizane.
Hmm.
C değil bir kere. En yüksek, en son tarih doksan altı yedi mi o?
doksan altı doksan yedi.
Evet.
Evet.
En yakın olan bize.
Evet.
Evet.
doksan altı doksan yedi değil.
Nereden çıktın buraya hocam?
O zaman D şıkkı diyorum ben de. doksan beş doksan altı.
Nasıl vardın bu konuya?
Değil.
Hocam sen bir tane yarışmada var ya.
Yok, nasıl vardın bu konuya?
Bizim bilmediğimiz neyi biliyorsunuz
Nasıl vardım?
Hoca olarak.
hocam?
Çünkü daha eski formalar bu. Daha eski.
Ben de daha eski olduğunu düşünerek
doksan yediden önce yani.
Sponsorla mı alakalı?
doksan iki doksan üç dedim. Yani formanın kendisi işte çizgileri falan.
Yapısı, sponsor da doğru.
Yani sponsor da bunlardan biri tabii ki.
Evet.
Ee, ben doksan iki doksan üç dedim.
C ve D elendi o zaman.
Sarı biraz daha mı yeni? Şey eski daha doğrusu.
Sarı parlak,
Eski sarı.
Bence gayet iyi yani.
net bir sarı.
Evet.
Sarıların da tonu değişiyor.
Ben doksan iki doksan üç
Sarının tonu var biliyorsunuz.
var.
Evet evet.
Senelerine göre değişiyor.
Turuncu gibi oluyor.
Turuncu.
Yeşilin tonu var. Hepsi var. Tonlar var.
Bir sürü var hocam şimdi.
Ton.
Tek tek saymayalım bütün renkleri burada.
Var, bir sürü ton var evet.
Evet. Ee, doksan iki doksan üç.
Aynı hemfikiriz seninle o zaman.
Ben mecbur okey diyorum.
Hep
Sen de bize hemfikir ol.
<laughs> Ben olmayanları
O zaman
Hadi bakalım.
seçtim.
herkes B cevabını verdi değil mi?
Belki de şey olacak. Ben ben kendim bir deli bir kuyuya taş atmış <laughs> gibi hepiniz benimle geldiniz.
Doğru mudur?
Evet.
Cevabınızı alabilir miyim tekrardan?
doksan iki doksan üç ortak cevabımız.
değiştiriyorum. doksan dört doksan beş benim.
doksan dört doksan beş.
Oluyor mu hocam öyle?
Son kararım demedim.
Ben
Ben son karar demedim.
Bravo.
çekimserim ama B.
Peki Damla o zaman ikimizden birine güvenmeyi tercih edecek.
Sana şu an mecbur artık neyle başladıysak diyorum.
<laughs>
doksan iki doksan üç.
doksan iki doksan üç dedik.
O zaman doğru cevabı görelim. Doğru cevap doksan iki doksan üçtü. Hocam her zaman ilk düşündüğün doğrudur.
Evet hocam, ilk cevabın doğrudur.
O yüzden ben zaten matematikten geçemiyordum
Bravo.
<laughs>
ya.
<laughs>
Hocam kaydırma yaptın resmen yani zekada.
Ya Türkçe, edebiyat falan çok iyiydi benim. Mükemmel, doksan küsürler, coğrafya ama
Benim de.
Edebiyatın iyi olduğunu
matematiğe geldiğimde
Benim de. Ama
görüyoruz hocam.
yok ya.
üniversiteyi de matematikle kazandım.
Edebiyatın iyi. Allah Allah.
Ne alakası?
Vallahi ben sözelciydim.
Senin en iyi hangi dersi yavrum?
Benim hocam ben çok coğrafyacı olmak istemiştim biliyor musun?
Beden eğitimi.
Evet.
Ee, böyle gideyim meteorolojide falan çalışayım diye. O yüzden iyiydi benim sosyal derslerim yani coğrafya başta olmak
Aa.
Kurak ve ıslak şeklinde.
üzere. Edebiyat tabii ki biliyorsun.
Benim de en sevdiğim coğrafya dersi benim de.
Edebiyatım iyiydi.
Onu da beraber ortak
Anladım.
Evet,
<laughs>
zevklerimiz.
iyiydi miydi diyor da geçen hafta Berke'nin <laughs> fotoğraflarına ulaştık. Lise miydi? Müdür yardımcısının masasında oturuyor.
Liseden abi.
Ama öyle haylaz duruyor zaten. Hep öyle.
Evet o belliydi. Başarıya giden yolu oradan seçmişim işte hocam.
Buyurun. Nereden, nereden nereye diye anlattık çocuğu. İşte karşılığı şu an.
Aynen öyle.